Gaziantep Şahinbey İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri bisiklet hırsızlıklarının faillerinin yakalanması için çalışma başlattı. Polis ekipleri tarafından yapılan çalışmalar ve incelenen güvenlik kameralar neticesinde Şahinbey ilçesinde çok sayıda bisikletin çalındığı bilgisine ulaştı. İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri 15 hırsızlık olayı ve çeşitli marka modellerde 11 bisikleti çalan şahsı ve çalınan bisikletleri takibe aldı. Yapılan takibin ve incelenen güvenlik kameralarının ardından ekipler operasyon düzenledi. Çeşitli marka ve modellerde 11 bisiklet ele geçirildi. Yapılan çalışmaların ardından ele geçirilen bisikletlere el konuldu. Olayla ilgili olduğu tespit edilen bir şüpheli gözaltına alındı. Şahinbey İlçe Emniyet Müdürlüğü tarafından yapılan duyurunun ardından daha önceden bisikleti çalınan vatandaşlar İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne giderek müracaatta bulundu. Bisikletini tespit eden vatandaşlar bisikletlerini teslim aldı.